Eğer evin varsa sağlam bir vergi ödeyeceksin anlamına geliyor. Yani basitçesi bu. Orada da mesela şeye baktık, onu belediye yapıyor zannettik. Bir komisyon varmış. O komisyonun dağılımına baktığında da değişik yeniden değerleme üzerinden değil, cari değer üzerinden 5 yıl işte o komisyon kimlerden oluşuyor?
Takdir komisyonları.
Yani her şeyin bir kırılımına bakmamız gerekiyor ya. O kırılımına baktığımızda da başka bir tablo çıkıyor karşımıza ama sonuç olarak satın alma, şimdi sen bir bölgedesin, hep örnek veriyoruz ya, benim oturduğum bölgede evler 20'den başlıyor, senin oturduğun bölgede 30'dan başlıyorsa sen evin alış bedelini gidip de 4 milyon falan gösteremezsin. Gösterdiğin zaman der ki arkadaş 4 milyonsa devlet olarak ben alayım desin. Madem 4 milyonu alabiliyorsun 20'lik yeri ya da senin orada 30'sa ben onu 10'a alabiliyorsam tamam arkadaş devlet alsın onu, 15'e bile satar, %50 para kazanır. Çünkü 30'a gidiyor zaten evler. Şimdi böyle baktığında da onun normalleşmesi gerekir mi? Evet gerekir de o artışı ücret artışlarına göre yaparlarsa daha iyi olur. Enflasyon tarafına göre değil. Çünkü ücret artışları hep ne? İleriye yönelik artış alıyoruz ya 2 senedir. Yani önümüzdeki sene bu olacak, tam artışım bu. Şeyde işte yılbaşı geldiğinde de önümüzdeki senenin enflasyon beklentisine göre artış. Bunları da önümüzdeki senelerin enflasyon beklentisi üzerinden yaparlarsa bir sıkıntı olmaz. Diğer türlü yani 4 bin lira verdiğin yere 50 bin liraya yakın bir vergi ödemen gerekiyor ki zaten motor taşıtlar vergisiydi, oydu buydu. Ocak ayında o vergi kalemlerinden ciddi bir çıkış oluyor bütçemizden. Üstüne buradan daha tuzlu bir hikaye de oluşur.